Ben 80'li yıllarda naylondan top yapardım. İçine saman doldururdum. Saman, çorap, bez, bağlar, onu top yapardık.
Bez, park.
Dedem benim bir çift kramponumu odunluğa, kütüğe koydu da kesti baltayla. Tak tak tak.
Sakatlanacak da hayatı bitecek gibi bakılıyordu.
Para kazanacak soytarı işi diyorlardı.
Soytarı işi bakıyorlar, soytarı işi diyorlardı.
Yani toptan ne çıkar derler. Bana da verdiler oğlum. Sen doğmadın. 91 yılında Büyükçekmece Karadeniz İdman Ocağı beni 4 kere 5 kere geldiler Akçimonto'dan aldılar. Ama gitmedim. Ne yapayım? Yastığa koyarım kafayı. Acaba Oğuz doğacak ya benim kolum bacağım kırılırsa kim bakacak?
Korku dünyası.
Ha, anam der bir taraftan gitme. Bize kim bakacak? Doğru.
Yani sen çok fevriydin, dinlemezdin kimseyi. Niye öyle?
Ha, dinlemez. Dinleyeceğim tutmuş işte. O zaman ben Siirt'te askerlik yaparken bölük komutanımı bile dinlemedim.
Ama burada karının sözünü dinledi.
Burada karıyı dinledim işte, anamı dinledim yani. Ha, genelde dinlemem ama işte dinleyeceğim tut.
Eskiden dinlemezdin, şimdi demeyelim. Öncesi sonrası diye bir milat açalım. Tabii yani bir ara ta ki kolum kırılana kadar güzel oynuyorduk. Deli oynuyorduk. Özellikle baban da biliyor. Biz hırçın top oynardık yani. Evet. Yani hırslı ve hakikaten çok böyle sanki ölümüne top oynuyorduk biz. Tabii tabii.
Yenilgiyi azmedemezdik biz.
Bizim bünyemizde yoktu öyle bir şey.
Yenilgi yani yenilgi gazozuna da olsa, çöpüne de olsa yenilgi yenilgidir.
Baban benim uzun toplarımı çok sever.
Tabii.
Ben beslerdim, bu kafayla atardı. Tık tık yani.
Ondan sonra Özkan patır kütür girerdi. Bana bir tane, ona bir tane. 2000'leri unuttum oğlum. 2000'lerde aklımda kalan bir şey yok Fenerbahçe açısından. Tabii. 2008, 2000
Milne, Gordon Milne dönemleri zaten en azından bir 5-6 sene Gordon Milne dönemi aldı başını götürdü.
Beşiktaş tabii. Beşiktaş 92, 93, 89 tabii.
Gordon Milne'nin olduğu zaman Metin Ali Feyyazlar zamanı.
Tamam işte 89 tabii 3 kişi.
3 kişi.
Metin, Ali, Feyyaz. Evet, üçü de forvetti.
Tabii tabii.
Üçü de forvetti.
Metin sanki kanattı be.
Ya forvet işte. Ya zaten eskiden öyle değil miydi?
Yani her tarafta o zamanki şartlarda oydu.
7 numara, 11 numara kanat ama forvet.
Tabii yani ama
8 numara ama forvet.
çok böyle deli koşarlardı be.
9 numara ama forvet. 10 numara ama forvet. Şu aynı anda oluyor, oynuyorlar.
Aynı anda. Zaten üçünü gördüklerinde tamam derlerdi.
Üçü de aynı anda aynı kadrodur. Hatta bunlar dörtlü beşli. Gökhan, Ulvi, Rıza.
Rıza Çalımbay evet.
Beşiktaş'ın kadrosunu sayayım sana.
Takoz Recep. Recep'lerin zamanı işte.
Tabii.
Recep, Ulviler, Metinler, Feyyazlar.
Kalede 1 Zafer, 2 Recep, Takoz, Fer.
Tek sıkıntımız kaledeydi. Kova Zafer.
Zafer. Fener'in yaşar.
Kova Yaşar.
Fener'de tabii, Fener'de yaşar.
Kova Yaşar.
Galatasaray'da Hayrettin vardı, Eser vardı.
He, Hayrettin vardı.
Galatasaray'ın kalesi güzeldi, Eser. Hayrettin daha sonra. En iyi kaleci Türkiye'de o zaman Kocaeli'de vardı, Sakarya'da vardı, Bursa'da vardı. En iyi kaleciler. Eser, Eren Önal, 3 tane. Eren Önal Kocaeli'de, Nurettin Adapazarı'nda. Bir de Eser Bursaspor'un kalecisiydi. Onu da Galatasaray aldı. Galatasaray'da devam etti sonra Eser bayağı oynadı.
Bayağı oynadı evet.
Türkiye'de kaleciler Gelmeye başladığı seneler Rüştülerin senesi. Engin İpekoğlu Adapazarı'ndan Beşiktaş'a geldi.
Evet, Engin.
2 yıl Beşiktaş'ta oynadı. Ondan sonra 2 yılda Fenerbahçe'de oynadı. Engin tabii Rüştü'nün öğretmeniydi, üstüydü.
Engin iyiydi. Öğretmenleri.
O varken Rüştü yedekti. Rüştü Antalya'dan 19 yaşında alınmıştı. Rüştü yedek, Engin oynuyordu 11'de. Engin parmağı sakatlandı, Rüştü kaleye geçti. Geçiş o geçiş. Bir daha vermedi. Bir daha Engin İpekoğlu yedek. Bir daha zaten Engin ondan sonra yaşı da doldu.
Yaşı da dolmuştu zaten.
Çanakkale Dardalen'e gitti.
Yaşı dolmuştu zaten, evet.
2-3 yılda orada oynadı. Ondan sonra bıraktı zaten futbolu. Rüştü yıllarca Fener'de oynadı.
Fener'de çok oynadı.
Yıllarca Barcelona'ya gitti. Ondan sonra döndü Beşiktaş'a geldi.
Beşiktaş'a geldi, evet.
Rüştü'den sonra zaten Volkan aldı kaleyi. Bir 16-18 sene Volkan abidesi yaşandı. Hani o zamandan beri kale sıkıntısı çekilmiyor. Rüştü vardı canım 2000'lerde.
Fener
Rüştü Fenerbahçe'nin kalesine Rüştü ya 94 yılında geçti ya 93. Evet.
çok sürdü, çok.
Evet. 95'li, 96'lı, 97'li, 98, 99, 2000.
Yurt dışına gitti, geldi.
Rüştü bu yıllarda Fenerbahçe 8 yıl direkt korudu zaten. 8 yıl. Ondan sonra Barcelona'ya gitti.
4-5 sene falan oldu herhalde tam anlamıyla pasif olalı.
Tabii. 8 senesi Fenerbahçe'de bittikten sonra Barcelona'ya gitti. Barcelona'dan geldi. O Koeman orada bir şerefsizlik yaptı ona. Hollandalı Koeman var.
Oynatmadı.
Ondan sonra döndü geldi işte Beşiktaş'a geldi.
Beşiktaş'ta da çok işler yaptı. Çok iyi başarılar elde etti.
Beşiktaş'ta da 2,5-3 sene oynadı yani.
Evet.
Ya Rüştü Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük kalecilerinden biri.
Şimdi işte Trabzon'un kalesi biraz, Fenerbahçe'nin kalesi biraz güzel ama lakin şımarık biraz düzelirse ama o işte bitirir onu.
Ama bak kendini bitirir.
Gereksiz çıkışlar yapıyor mesela, alır başını gidiyor orta sahaya doğru.
Kendini bitirir.
O tehlikeye sebep olur.
Türkiye'de Ersin Dağlaroğlu var.
Beşiktaş'ın evet.
Ondan sonra Destan oğlum, Dağlaroğlu ne bileyim ben.
Dağlar mı? Destanoğlu değil mi? Destanoğlu.
Ondan sonra Kayseri Spor'da Doğan diye bir çocuk var.
Ersin Destanoğlu.
Çok güzel. 18 yaşında. Rize'de Tarık diye bir çocuk var.
Tam işte onları alacaksın. 2-3 sene sonra
Fener'de Berk var. Belçika'da oynuyor. Fener'in daha 5 yıllık
Fener'in arkasındaki yedek kalecide iş yok ama yani o Harun biraz
Harun bak güven vermiyor. İki maç. Harun 31-32 yaşında. Yaşlı tabii. Tecrübeli Harun. Tecrübeli ama boş tecrübe.
yakında havlusunu alır gider.